Sen nasıl atamıyorsun? Bana onun açıklamasını yap.
Abi ne alakası var aşkınla, aşkın atabilir.
Ne, senin kolun aşkından daha uzun ama senin de atman lazım.
Ya kol uzunluğu değil, değil tutuş açın ve topu kavrayışın.
dört sıfır Dominik'te durum. Ve şimdi Ersin Ardahan'a karşı iletişim oyununda Ünler dört sıfır önde. Bir.
Bravo be Arda!
Ardahan iki. Ersin ayağına çarptı. Ve Ardahan kazandı. dört bir oldu oyun.
Kanka çok müdahale ediyor. Abi biliyorum abi, o denge kaçıyor arada bir abi.
Ama kanka bir şeyi söyletmiyorsun sen de var ya, anlamıyorum seni.
Abi
Ya kanka bak bir şey söylüyorum.
Atlıyorsun hemen, üç sıfır ön değil.
Adamın dengesini önden ben görüyorum.
Abi atlama abi, atlama. Sen Daha ilk sallamada atlama, düzelecek o zaten.
kanka.
Düzelmezse gel söyle. Zaten
düzelmiyor zaten. Sen aynı şekilde devam ettiğin anda.
Topu alırken çarpıyor ya. O denge karışmayın demiyorum.
Kanka ben bir şey
Ayağını uzatsın. Ayağını uzatınca.
Adam böyle böyle oluyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Aa, Mert öyle sallama Mert.
Panik yapmayalım yani.
Evet evet hadi. Anladık, biz de gördük.
Devamlılık önemli.
Dominik'te dört bire geldi oyun. Şimdi Elif karşısında Evrim. İkisini atamadı.
Hızlı çekme, hızlı çok yavaş.
Ee, Evrim bir. Elif yanlışlıkla attı. Evrim iki. Evrim kazandı.
Başka.
dört ikiye geldi oyun. Dominik'te
Haydi takım.
dört iki durum. Ünler dört, Gönüller iki.
Ersin daha hızlı Ersin.
Evet, kafesler uzaklaştırıldı şimdi.
Oğlum bekle bekle.
Ve Cemalcan bir.
Hadi Cemal. Bir daha.
Şimdi.
Koş koş Yasin.
Cemalcan iki yaptı.
Biraz hızlandır.
Ve Cemalcan. dört üçe geldi oyun. Ünler dört, Gönüller üç.
Berkan.
Hadi bu sayıda alıp dört dört.
Bazen bize karşı
Evet evet kardeş, onu bak bir de erken yapıyorsun, Komik duruyor.
onu yapma.
Biz üç ay oyun kazandık oğlum. Onu daha bir hile ödülüyle yapma o işleri.
Eğlenmek için bir şey demiyorum.
Kırıcı oluyor, kırıcı.
Abi sizin işim yok ki, ben kendi takımımı motive etmeye çalışıyorum.
Yani
sizin işim yok, motive etmeye çalışıyorum, tamam mı?
Kanka biz yirmi oyun kazandık. Namağlup yirmi oyun kazandık. Anladın mı? O zaman yap, okey.
Tamam, biz de ayaklanmaya çalışan bir takımız, öyle
Bir tane bir
Dominik'te şimdi aşkım Evrim'e karşı dört üç durum. Evrim bir, aşkım bir. İçinden çıktı adeta. Evrim.
Hadi Emre, hadi Emre.
Aşkım hadi. O atamıyor. Aşkım telaş yapma.
İkisini atamadı. Atamadı.
Daha dikkatli.
Aşkım bekle.
Acele etme aşkım.
Evrim iki.
Cemo kal arkada Cemo.
Hadi hadi.
Evrim atamadı. Aşkım attı. Kıl payı atamadı aşkım.
Yes be!
Evrim.
Yes be!
Aferin. Allah! Ay salla diyor böyle ayaklar böyle böyle oldu.
dört dört durum Dominik'te.